benim kocam. Tam bir hayvan. Yapmışım. Yanlış. Seçim. Maç izler. Hemen uyur. Horlar. Osurur. Eşim. Bin evlendiğime O şerefsizdir, o kibirliyetsizdir Pavyona gider de gelmez evime Kirayı vermiş ev sahibine Getirmiş yatırmış dan yan fişine Kahır sensin bana geliyor cinnet Martılar sıçıversin o şaşkın hizine Martılar sıçıversin o şaşkın acı o şaşkan yüzüne. Uy bela, kara bela.